her bir sevilen Yenisi gelmez eline geçmez hele yeri hiç bilinmeyen Yürekte varsa sevgiden de ötesi Sen ağlasan da boş ışıkta yapsan nafile Odan karanlık hep los Hayatın emri hep koş Baya bir bekledim boş Yaşantım sanki bir savaş oh, ve hoş da bazen Ateş kesildi yenide de bulduğunda Yoksa hep gülerdi insan hep kalırdı masum Saygıda bir kusur etti yenine minnetinle de yeri yok ve mesafeler konur fakat bu kalp unutmaz unutamaz ki zaten her kalp yıkılır ancak kendisi bulunamaz bir mesken her anın birini özler rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlılık hatıraların bitince yalnızım gözüm arttığında kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım bir, kal hızlı, hızlı. bir düşman kaldı getirdim Bugün annem elimi tutarken bugün 29'da doldu Vakit can almaz ancak can yakar Ben kaçar bakna, Olursan çok sakat mücadeleyle geçen hayatta son Ben Kazanma Kazanmak herkes ister Ne istediğini bilmekten önemlisi var Hayallerin hırsın cesaretin Sabır selametin ise intikam felaketimdir Ne mektebimde vardı huzurum ne vardı evde Çıkıp bir başıma ağlamaktı ben Hayallerin kurulduğu ve düşlerin yok olmadığı Bu gözlerin ise doldu Manlı dağlar aynı gözde puslu Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu Benimse yol yürür gider giderse yuhurun Ne paranın bir değeri vardır aslında Ne de şerefle onurun Gül.